Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 boyutlu yazıcı ile CNC makineleri için, özellikle ahşap işleyen CNC makineler için, CNC rotorlar için toz emme aparatı, toz emme makinesi veya toz emme sistemi yaptım. Bununla ilgili kısa bir video çekmek istedim. Bununla ilgili zaten hep yabancı videolar var. Benim de daha önce yaptığım birkaç video var. Fakat bu farklı bir tarzda olduğu için bunu da size göstermek istedim. Öncelikle bu model hazır bir model. İnternette bunun gibi hazır birçok model bulabilirsiniz. Eğer unutmazsam bu modelin STL dosyalarını açıklama bırakırım. Siz de bu şekilde basabilirsiniz. Bu modeli ben hazır indirdim. Şöyle gördüğünüz gibi bu kadar yani. 3-5 parça bir şey. Bu parça var. Bu parça var. Somun var. Bu pervanesi var. Rotor diye geçiyor. Turbo rotor veya turbo diye geçiyor. Veya işte pervane diye geçiyor. Birçok farklı ismi var. Bir de bu kısım var. Şimdi şöyle ilk başta ben buna bastım. Birazdan şimdi montajını yapacağım. Nasıl çalıştığını göstereceğim. Bunları bu arada 3D printer ile basacaksanız %100 dolu olmasına dikkat edin veya %99 veya %90 dolu olmasına dikkat edin ve bu kısımlarını veya bu kısımlarını özellikle TPU gibi veya esnek olmayan filamentlerle basmaya çalışın. ABS ile basabilirsiniz, PETG ile basabilirsiniz, karbonla basabilirsiniz, TOK PLA ile basabilirsiniz. Bu kısımların mümkün olduğunca sağlam olması gerekiyor. Bu conta işini gördüğü için bunu TPU ile basmanız gerekiyor. Ben de şu anda TPU olmadığı için ve TPU basacak 3 boyutlu yazıcı olmadığı için bununla bastım. Bu plastik olması gerekiyor. Bunları dediğim gibi ABS veya işte karbon ne kadar sağlam olursa bunlar o kadar iyi olur. Ve 3 boyutlu printer'ınızın ayarlarını kontrol edin. Mutlaka ayarların iyi olması lazım. Şu şekilde göstereyim. Yoksa bu ayarları iyi olmazsa şu şekilde vida somun var. Vida somun geçmez. Bu biraz beni uğraştırdı açıkçası. Yani 3D printer'ınızın bayağı hassas olması lazım. Milimetrik olarak falan hassas olması lazım. Yoksa bu şekilde bu mekanizmada sorun yaşarsınız. Nasıl çalışıyor? Bunu buraya takıyorsunuz. Bunun altına DS775 motoru takıyorsunuz. İki tane motoru şuradan işte metrik kaç 3 ile 4 ile vida ile yıldız sonu ile sıkıyorsunuz. Ondan sonra motoru milini de buraya takıyorsunuz. Sonra bu böyle duruyor. Tabii bu biraz böyle yukarıda duracak. Böyle sağa sola işte yönünü buluyorsunuz, dönecek. Ondan sonra bu contasını takıyorsunuz. Toz falan geçirmesin diye, su falan işte içine bir şeyler girmesin diye. Sonra bunu alıyorsunuz. Böyle bu şekilde buraya takıyorsunuz. Bakın şöyle. Bununla geliyorsunuz. Üstüne montaj yapıyorsunuz. Sonra bunu da terslemesine bir plastik bir kabın içerisine takıyorsunuz. Sonra bu somunu da buradan sıkıyorsunuz. Ondan sonra buradan da herhangi bir tane hortumu çıkartıp işte hortumu sensörün ucunu veya işte ahşap işleme makinesinin veya işte tozlu olan yere sabitlediğiniz zaman, motor çalıştırdığınız zaman bu şekilde Böyle buradan çalışarak buradan tozu emiyor. Buradan gelen tozlar da hop buradan işte kapalı olan bir kutunun içine buradan böyle kutunun içine doğru gidiyor. Bu tozlar buradan emdiği zaman buradan böyle hortumdan buradan böyle gelen tozlar buradan geliyor. İçinden çıkıyor. Ondan sonra bu kapalı işte mekanizma, elektrikli süpürgenin mantığını o şekilde tozları onun içine biriktiriyor. Böyleydi. Böyle bir video çekeyim dedim. Bu arada gayet güzel işe yarıyor. Videolarını falan izledim. Kendime daha önce böyle bir şey yaptığım için en azından küçük tozları veya sağa sola giren tozlar da işe yarıyor. Çok büyük tozları falan çekmiyor ama önemli olan küçük tozlar. Küçük tozları da çekiyor. En azından etrafa tozlar falan dağılmıyor. CNC makinesi kullananlar ve ahşap işlemi falan yapanlar için ben tavsiye ederim. Bununla ilgili Türkçe bir video yoktu. Ben de bununla ilgili bir video çekeyim dedim. Böyle TwoTrees Blur yazıcıyla bastım. PLA ile bastım ben bunları. Elimde olan filamentlerle bastım. Böyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yapmak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Böyle bir şey makine şart.